Sağlıklı kadınlar, sağlıklı toplumlar kanaatiyle Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan kadın çalışanlarımıza yönelik hazırlamış olduğumuz OSBEM Sıra Bende programı birinci grup eğitimi yirmi altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde hayata geçmişti.
Daha iyi bir toplumun ancak daha sağlıklı kadınlarla inşa edilebileceğine inanan Antalya O S B Bölge Müdürlüğü, Başkan Ali Bahar'ın desteğiyle bünyesindeki kadın çalışanlara özel uzun soluklu bir eğitim projesine başladı.
Karıştırmadan. İki kaş ortasından nazikçe şakağa doğru gel bir. İki.
Kadınların hem fiziksel hem sosyal hem de psikolojik becerilerini geliştirmeleri amaçlanan projenin birinci grup eğitimleri büyük ilgi gördü.
Bu eğitimler içerisinde fizyoterapist, diyetisyen, spor programları ve yaşam koçlukları gibi hatta ve hatta psikolojik danışmanlık gibi programlar da dizayn edilerek hayata geçirilmişti. Bu programların amacı Bütünsel İyilik Projesi Sıra Bende programı ilk kadın çalışma arkadaşlarımıza iyilik mottosuyla desteklenmiş ve bu amaçla da birçok organize sanayi bölgesindeki kadın çalışanımız buna katılmışlar. İlk program yirmi dokuz çalışanla, kadınla başladı. Bu programlarımıza sponsor olarak destek veren Bahar Hindi, Ekici Peynir, V I P Western Otelciliğe de katkılarından dolayı projemize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Antalya O S B Bölge Müdürü İlhan Metin, projenin ikinci aşaması hakkındaki detayları paylaştı.
İkinci grup Sıra Bende eğitim programı ise Eylül-Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Müracaatlarımızı Antalya Organize Sanayi Bölgesi web sitesi üzerinden gerçekleştirebileceğiz. Bu konularda da bize gene ön açan, ışık tutan ve vizyonlarıyla destek veren yönetim kurulumuza da ve başta başkanımıza da teşekkürlerimizi iletiyoruz.